Of, yeter artık Deniz, sallama şu bacağını.
Mehveş çok korkuyorum. Özgür gece eve gelmedi.
Ne?
Sanırım bütün gece karakoldaydı. Bırakmadılar herhalde.
Of, yapma ya. Mert ne diyor?
Mert'in bir şey dediği yok. Ama ben evdekilere yalan söyledim. İkbal Hanım kesin bu işin faturasını da bana kesecek.
Ya bütün geceyi nezarette mi geçirdi çocuk?
Of ya of, ben de kendimden bahsediyorum ya. Kim bilir nasıl bir gece geçirdi orada.
Ya Deniz, Özgür'ü düşününce öyle kötü oluyorum ki. Ya bizim yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Bilmiyorum.
Ya benim hukuk fakültesinde okuyan bir arkadaşım vardı. Onu arasam mı acaba?
Mehveş dur. Mert'ten haber bekleyelim. Şimdi işler iyice karışmasın yani, dur.
Tamam o zaman. Pozitif düşünüyoruz. Kuantum yapıyoruz. Tamam mı? Özgür yarım saate kadar bu kapıdan içeri sağ salim girecek.
Mehveş yeter artık. Kafeye yüz kişi girdi, bir Özgür giremedi içeri yani. Kes artık şunu.
Ya ne yapayım Deniz? Elimden başka bir şey gelmiyor.
Ya Mehveş kusura bakma. Ben sana bağırmak istemedim. Sinirlerim bozuk biliyorsun.
Önemli değil. Mert açmıyor değil mi?
Hayır açmıyor.
Özgür'ü karakolda düşününce gözümün önüne geliyor da.
Of of.
Ben ne zaman bu kadar üzülürüm biliyor musun?
Ne zaman?
Birini çok ama çok sevdiğim zaman.
Mehveş ben de Özgür'ü çok seviyorum.
Yok Deniz. Ya benimki senin Özgür'e duyduğun sevgi gibi değil.
Nasıl yani?
Ya anla işte. Senin Mert'e hissettiklerin gibi.
Ne?
Ben Özgür'den hoşlanıyorum galiba. Geldi mi yoksa?
Of ya ben dayanamayacağım, eve gidiyorum. Yani burada oturup sinirlerimi bozmaktan başka bir şey yapmıyorum.
Tamam.
Ha bu arada Özgür'e olan hislerini bilahare konuşuruz. Önce Özgür bir kurtulsun da.
Tamam.
İyice merak ettim Özgür'ü.
Özgür'e hiç ulaşılmıyor. Mert de cevap vermiyor. Bu kaçıncı arayışım?
Hay Allah'ım sen koru ya Rabbim. İkbal Hanım, Celal Beyleri de bir arasaydınız.
Yok öyle telefonla falan olmaz. Ben en iyisi onlara gideyim. Birlikte arayalım çocukları.
E, iyi düşündünüz. E, ama ne olursunuz beni habersiz bırakmayın.
Tamam, ben hazırlanacağım. Siz de Pelin'e mukayyet olun. Sakın evden dışarı çıkmasın. O kız da gelirse Deniz, o da hiçbir yere çıkmasın. Bir de onların derdine düşmeyelim.
Olur.
Hacer Hanım, ben çıkıyorum. Özgür. Sen miydin?
Özgür mü geldi?
Ben geldim Hacer teyze.
Hoş geldin Denizciğim.
Ben Mert'lere gidiyorum. Bak sana son kez soruyorum. Bildiğin bir şey var mı?
Yok.
Mert'le konuştun bugün.
Hayır, ben de hiç ulaşamadım, yemin ederim.
Bir şey geldi. Kesin bir şey geldi bu çocukların başına.
Öyle söylemeyin İkbal Hanım. Allah korusun.
Ben çıkıyorum. Kimse evden çıkmayacak. Sen de.
Tamam.
Dur İkbal dur. Sakin ol. Özgür koca delikanlı sonuçta.
Böyle şeyler huyu değildir benim oğlumun. Bahri yok. Çok merak ediyorum.
Hayatım sen İkbal'e içecek bir şeyler getirsene. Mert de dün gece çok geç geldi eve.
Eminsin değil mi? Sarhoşturlar falan. Belki fark ettirmeden kalmıştır Özgür.
Yok İkbal'cim, ben dün gece Mert'in odasına girdim. Kesinlikle Özgür bizde kalmadı canım benim.
Bir şey geldi. Bu çocuğun başına kesin bir şey geldi.
Sakin ol İkbal. Ben bir Mert'i arayayım.
Telaşlanma canım benim. Nasılsa buluruz Özgür'ü.
Bahri yok, Mustafa yok, Berna. Ben...
Mert cevap vermiyor.
Bilmediğim bir numara arıyor.
E açsana telefonu.
Efendim? Karakol mu? Ne? Bir şey mi geldi oğlumun başına? Nezarethanede mi? Tamam tamam hemen geliyorum ben, tamam.
E, ne olmuş?
Karakoldan arıyorlar. Geceyi nezarette geçirmiş. Savcının önüne çıkacakmış.
Aa, ne yapmış ki canım benim?
Bilmiyorum, bir şey söylemediler. Benim hemen çıkmam lazım.
Dur dur dur. Ben de seninle geleyim. Bak sağ salim bulduk ya. Bundan sonrasını hallederiz.
Beni de haberdar edin.
Tamam ederiz.
Zamansızlık var ya, yanımda kalsan aslında çok daha kolay.